Bak, başkanı çok doğru bulduğum söylemleri olmasına rağmen Rafa Silva basın toplantısında o basın toplantısını yanlış, totalinde yanlış buluyorum. Bak, söylemler ayrı. Sen bir futbolcu için basın toplantısı yapmayacaksın. İki, transferler saçma sapan. Yani neresinden tutayım Sevde? Bana söylesene Keny Arroyo ve Ricardo transferini. Ben her hafta bunu burada söyleyeceğim. Sen Hasan Arat'ın o iğrenç yönetiminden çıkıp ben bu takımı kurtaracağım diyorsun. Hüseyin Yücel'e diyorsun ki vereyim paranı git diyorsun. İlk transferin Keny Arroyo ve Ricardo. Bunlar kendi ülkelerinde ikinci ligde oynuyorlar şu anda. Orada kadroya giremiyorlar abi. Bana bunu anlatamazsın. Gelelim diğer tarafa. Ya sen dedin ki çıktın ben dedin tribünlere oynamayacağım. Araştıracağım. En iyisini bulacağım. Yaptığın son iki transfer Jalo ve Jota Silva. İkisi de ilk 11 oynamıyor. Ha şimdi burada ciddi bir çelişki var Sevde. Çok daha ağır konuşmak isterim ama Beşiktaş Başkanı hakkında ben yani başkanım sonuçta ağır konuşmak istemiyorum ama ya sen çıktın dedin ya. Ben inceleyip sık dokuyorum kardeşim dedin. Bunlar çok önemli transferler. Stoper ve sol açık dedin. Çok çok çalışacağım bunun üzerine dedin. Sonra transferin son günlerinde biri son günüydü hatta. Diğeri birkaç gün önceydi.
Evet.
Jalo ve Jota Silva'yı aldın. Nerede abi bu adamlar? Niye ilk 11? Hani çok inceleyip sık dokumuş. Ay bak, sık dokumuştun.